Kendilerine yaşadıklarında bakmak için bir evladına mal mülk veren anne ve babanın kendilerine hiç mal vermediği evlatlarının onlara bakma gibi bir sorumluluğu olur mu?
Evet, elbette ki olur. Asla kendimize böyle fetva çıkarmıyoruz. Ana baba mali hangi evladına bırakırsa bıraksın, ötekileri ona bakmakla sorumlu olmaya devam eder, yükümlü olmaya devam eder. Bununla beraber Allah'ın rızasını, ebedi hayatını, cenneti kazanma imkanıdır bu. Onlar doğru yapmamıştır, yanlış yapmıştır. Ana babanın evlatlarından bir kısmına mali bırakma gibi bir hakları yoktur. Çünkü Allah miras taksimini yapmıştır. Allah'ın emrine, taksimatına uymak gerekiyor, itaat etmek gerekiyor. Yoksa Rabbimizi ciddiye almamış, bunun hesabını ahirette çok şiddetli şekilde çekeriz. Çünkü adaletle muamele etmemişiz. Ama diyelim ki mali bıraktığı evlatları ona bakmıyor, öteki bakmaktan, bakma yükümlülüğünden kurtuluyor mu? Kurtulmuyor. Ne demesi gerekir o kendisine mal bırakmayan evladın? Bu benim ebedi hayatım için bir imkandır. Öyle buyurmuştu Resulullah Efendimiz. Anası, babası veya her ikisi yanında yaşlandığında onlara hizmet edip cenneti kazanamayanlara yazıklar olsun buyurdu. Bu durumda bize düşen cenneti kazanmaktır. Rabbimizin rızasını onlarla beraber kazanmaktır. Mal bırakmış olmasın. Emekleri üzerimizde var mıdır? Evet. Onlara teşekkür borcumuz var mıdır? Evet. Varsın o da öyle olsun. O yanlış ona ait olsun. Biz güzel yapalım, doğru yapalım, her türlü hizmetimizi yapalım, evlatlığımızı gösterip Allah'ın rızasını, sevgisini, bununla beraber cenneti onunla beraber kazanalım. Evet.